Evet arkadaşlar, herkese selam. Burada egzozu bayağı geziyorlar bu arada. Saçım sakalım ne alemde bilmiyorum. Vlog'a bir 5-6 gündür başlamadım. Şimdi yeniden başladım. Poznan'daydık. Krakow'a geldik. Krakow'dan bir arkadaşımız daha geldi, İrem. Onu aldık. 2 gündür buradayız. Şimdi geri Poznan'a gideceğiz. Poznan'da da 2 gün kalıp Varşova'ya binip bu işi bitireceğiz. Burada genelde evler şu şekilde. Kaldığımız evleri de zaten minicik gösterdim sizlere. Dışları çok kötü. Muhtemelen restorasyon falan çok yapamıyorlar. Arabamız burada. Haydi gidelim. 5 saatlik yolumuz var. Bu arada arabayı hiç sevmedim arkadaşlar. Yol sesi inanılmaz fazla yol sesi alıyor. 1200 km yol yapmışız toplamda. Yol sesi çok fazla. Bir de mesela bu kiralamaya özel olabilir ya da söküldüm bilmiyorum. Şu trimlerin bak gördün mü yine oturdu. Trimlerin hepsini ben taktım. Yolda giderken şu attı. Şunu ben taktım. Şura hala çıkık olması lazım. Daha bir dakika göstereyim. Burayı takamadım mesela. Ha bak gördün mü? Sürekli yolda çıkıyor ama bunlar böyle çat diye bir anda atıyor. Velhasıl yolcu yolunda gerek. Birkaç kargom gelmişti buraya. Şimdi Poznan'da gidip onları da alırız. Bakalım burada kargo işi nasıl oluyormuş. Arkadaşlar şu an acayip bir dolu yağıyor. Umarım büyümez yani, bu arabaya göç atmayacaktır ama dolu başımıza bela açacak gibi duruyor. Şurada dursak mı acaba ya? Şu an var ya, benim araba olsa üstüne hepimiz yatmıştık. <laughs> Doludan. Abi bayağı sert yağıyor ama. Bu arada sel de oldu bayağı bayağı. Bence araba göçtü. Petrolde bir bakalım. Evet arkadaşlar, ufak bir yetişmeye çalışıyoruz. 3 saat 44 dakika yolumuz kalmış. 6-9-5 kişiyiz. Hız sınırı burada şu an 140. Kabaca ilerliyorum. Aynı yolun aslında gidişi. Bunu çok çekmeyeceğim. Bakalım bu sürüşe biraz daha hızlanmam lazım aslında. Yakıtımız ne olacak?
Bu güzel oldu Volkan.
Yani navigasyon 140 diyor ama şurada 110 tabelamız var. Açıkçası çok kestiremedim. %10 yok burada ama 10 kilometre üstünde gidiyorum yine de. Şurada yol yapımı var sanırım, o yüzden tabelalar değişiyor. Evet. Bunun şu iğrenç uyarı sesi de gerçekten harbiden iğrenç yani. Bu araba yakıyor ya. 130 sabit gidiyorum. 7.3'e kadar çıktı ortalama. Bir de burada hız sınırı 120 şu anda. Ama gidiyorum bakalım. Herkes de gazlıyor aslında. O yüzden aşırı yavaşlayan olmadığı sürece gidiyorum. Evet, bu sefer 150-160 geldim. 7.5'a yükseldi. Bu arada buraya geldik geleli 1610 kilometre yol yapmışız. 7'de ortalamamızmış. 24 saatte araba çalışmış bizde. Evet, artık son yolculuğumuza doğru yola çıkıyoruz. Şuradan hızımızı 40 yapalım. Poznan'dan çıktık. Varşova'ya doğru gidiyoruz. Bayağı bir trafik gözüküyor şurada. 13 dakika trafikte kalacağız. Yol yapımı varmış. Benim de bir yakıt almam lazım. Bir de yakıt alırken tekrar sizlerle bir konuşuruz. Bu araba eksilerini söylüyorum. Çok yol sesi var. Motor şöyle, 1.5 motora kötü diyemem ama mesela mild hybrid, yani çok mild hybrid çalışmıyor. Standart bir 2012 model, 13 model benim Golf'üm daha çok start stop'a giriyordu. Bu bence şunu yapmaya çalışıyor. Mesela şu an hemen göstereyim. Çalıştırdı gerçi. Bunun en büyük sıkıntısı elektrik motorla gitmeye çalışıyor. Elektrik motorla gitmeye çalışınca muhtemelen 48 volt hemen bitiyor. Bak hemen göstereyim. Şu an elektrikle gidiyor. Mesela yavaşlıyor, hızlanıyor adaptif cruise kontrolde.
Ya elektriği hemen bitirdiği için 48 voltu şarj edemeyince bazen öyle bir yerde bitiriyor ki yani start stop'ta duruyorum, araba burada çalışmıyor. Bir de bak şimdi cruise kontrolü adaptif o kadar kötü çalışıyor ki gaz fren gaz fren, hani rahatsız edici. Bir de yani ben bir mod bulamadım yani arabada. Bir modumuz ekodur, spordur. Yani bir elektrik motorunu kapama tuşu var gördüğüm. Bak şimdi çok agresif, çok böyle kötü çalışıyor. Türkiye'de sanırım bunun 1.3'leri var. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Şimdi gaza basacak. Bak kararsız kalıyor yani. Bence 1.3'ünü almayın. 1.5 fiyatı uygunsa alınabilir belki ama Tiguan, Miguan ben daha diyorum daha az yakacaktır. Şurada mild hibrit'i işte 1 kilometre kullanamadı bile. Bak bastı marşa çünkü bitirdi, %20'ye getirdi. 1 kilometre gidiyor gitmiyor. Bunu çok bitirdiğinde de normal start stop yapması gereken yerde start stop yapmıyor. Neyse şu kalabalıktan bir çıkalım. Birazdan bitiyor burada trafiğimiz. Ondan sonra bir yakıt alırız, orada video çekerim. Ha yine kapatmış. Bak çünkü biraz daha doldurmuş. Şimdi ben buna geri basınca mı gidecek? Aa kapattık la. Şunu 50 yapalım. Kendi gitsin. Şöyle de göstereyim. Aldık alalı 1600 kilometre yol yapmışız. Ortalamamız da 7 litreymiş. Şimdi burada otobanlarda şöyle girişlerini göstereyim. Her yer gişeli. Gişesiz çok az yer var. Buraya giriyorsun. İster çok kısa kullan, ister çok uzun kullan. Direkt senden otoban ücreti alıyor. Ücreti şimdi ödüyorsun. Sonrasında bir şey ödemiyorsun. Dümdüz çıkıp gidiyorsun. Gişelerde çok trafik görmedim. Bak mesela burada 34 zlotu vereceğiz. Muhtemelen 300 TL civarında yapacak. Yani 10'la çarpsak 350, 9'la çarpsak o civarda. Buraya da geldiğinde direkt kredi kartı diyorsun. Da park sensörü bozuk. Kredi card please. Have a nice day. Mesela 34 zlotiymiş. 350 TL, 280, 276 kilometre yol gideceğiz. Genelde de 16 falan vermiştik değil mi? Doğru hatırlıyorum. 16 civarında bir otoban parası ödüyorduk. Otobanlarda hız sınırı 140'ta. Bu arada araba şeyden ötüyor arkadaşlar. Yani her birinde kapatmam gerekiyor. Ona da bir ayrı sinir oldum. Tabela tanıma var. Tabela tanıma da mesela şimdi 40'ı iptal edecek. 40 kilometre sınırını geçtim diyor bana az önce orada. Onu mesela şu an 140 oldu hız sınırım. Geçince ötüyor. Otobanların da hız sınırı 140. Bana birkaç kişi şey dedi. Ben hiç radar falan görmedim bu arada. Hiç çevirmenin ç'sini görmedim. Herkes alkolik. Sokakta yürüyorsun ya, herkes alkolik. 160-170 geldim o son gelişimde. Benim şu an acelem yok. Zaten yakıtım az. İlk önce ilk bulduğum petrole gireceğim. Bilmediğimiz yerde yakıtsız kalmak hoş değil. Şu an yavaş yavaş 110-120 gideceğim. Sonrasında yakıtı alınca da 140'a sabitlerim. Bak bir susayım. Şu an rüzgarsız hava. 110'la gidiyorum. 108 falan. Arabadaki rüzgar sesine bak.
Her yerden bir rüzgar sesi geliyor. Ben hiç beğenmedim rüzgar sesi kısmını. Parça parça çekmeye devam. Bu vlogu sosyal bir vlog nereye gezersiniz yapmak yerine biraz daha bizim kanalımız nedir? Araba. Yurt dışında buraya gelmeyi planlıyorsanız otoparkı nasıl ödeyeceğinizi gösterdim. Genelde otel alırken otoparklı alın Polonya'ya geldiyseniz. Çünkü şehir merkezlerinde günlüğü 80 zloty, kabaca 750 TL diyebilirsiniz. 720 TL civarında falan yapıyor şu anda. Gereksiz pahalı ama otel alırken ücretsiz otoparkı seçerseniz yardımcı oluyorlar. Mesela bugünkü gideceğimiz yerde çok fazla park yerim yok ama müsaitlik olursa yardımcı olurum dedi. Biz ceza yedik 1500 TL. Aslında 2000 TL yedik ama yani 200 zloty. 2 gün içerisinde ödersen indirim yapmışlar 150 zloty'ye. Akşam 8'den sabah 8'e kadar ücretsiz her yerde. 6'da park etmiştik. İlk parkımızdı. Ege bir saatlik aldı. Oğlum Ege bir saat daha alalım dedim. Hatta sen de söyledin değil mi tam alın diye. O da yok ya burada kim kontrol <laughs> edecek dedi. Saat yani 6 zloty 60 TL vermedik diye 1500 TL ceza yedik. Yani çok gereksiz böyle hani çakallıklara düşmeyin. Radar yok, onu söyleyebilirim. Radar görmedim. Ama park konusunda çok ciddiler. Sürekli yelekli adamlar parkları kontrol ediyor. Kapatalım şimdi, yavaş yavaş gidelim. Görüşürüz. Evet, şimdi petrole geldik. Yalnız otobanda falan daha pahalı bence. Mesela dün Poznan'ın şehir içinde 6.1'di. Bak burada 6.9. İlk defa BP'den alacağım. Genelde hep Orlen. Orlen diye bir markadan alıyorduk. Şurası boş bence. Niye oraya kimse girmedi? Ben onu anlamadım. Bizim depo sağda mıydı? Sağda. Euro Super 95-98. Evet, şimdi iniyoruz arkadaşlar. Bunun 95'i E10'muş. %10 etanol var yani 95'te. Hiç pompacı falan yok. Kendin koyuyorsun. Depo boş bayağı. Sonra arabayı burada bırakıp ödeyip geri geliyorsun. 98 oktanda da E5 var. 98 oktana da %20 etanol atacağım. <laughs> Ya 98'e E20 yapacağım. Çok iyi olur. Şeyi anlayamadım ya. Petrolcüler tabancayı takıyor ya bir yere. Hep basılı tutmam gerekiyor. Ona sinir oldum. Arabanın deposu bence hala teknik verisine bakmadım. 45 litre falan, çok küçük. Kocaman SUV alıyorsun. 45 litre şey var. Sonra arabayı burada bırakacağız. İçeriye gideceğiz. 7 numara. Basıp gidersem ne olur hiçbir fikrim yok açıkçası onunla alakalı. Plakadan falan yapıyorlar da insanlar hani düzgün insanlar olduğu için kimse muhtemelen basıp gitmiyor. Attıktan sonra fazla pompalamayacağım. Doldu. Bırakıyorum. Tam 44 litre almışız. Aynen 50 litre falan bu arabanın deposu. Hadi ödeyelim. Saçı başı dağıttık ya. İçeride şey varmış. Bak şurada kamera nereden görüyor bilmiyorum ama tam arabanın şu ortasını görüyordu. Tam şurayı görüyor. Oradan ödeyince sisteme girip plakadan yapıyor. Muhtemelen plaka tanıma koymuşlar. Çıkışta da plaka tanıma varsa hani diyor ki bu plaka buraya durdu diyor. Ama şuradan çıktığın anda ödemediğinde de diyor ki o plaka durdu, sen bu ödemeyi düşmedin diyor. XM geldi bak.
Bizim araba gitmiyor. Garip ya, çirkin yani, ben sevmedim. Hadi abicim, hadi abicim. Biz şuraya duru verelim. Aynen bu sistemi de çözmüş oldum. Az önce sordum çünkü gidince ne oluyor diye. Kamera var dedi. Ben kamera varı başta şey gibi düşündüm. Tam kamera var da plakayı söktün aldın tarzı. Yok. Buradan çıktığın anda direkt muhtemelen alarm veriyor. Bunlar da polise falan şikayet ediyor. 360 kamerası da gerçekten kötü ya. 360 var ama çözünürlük o kadar kötü ki. Evet, normalde ben 750 küsur menzili görmüştüm. Fakat şu anda 646 görüyor. Poznan şehir içinde bayağı yaktı. Şimdi yakıt içinde şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz mesela bu yakıtı aldığımızda Krakow'daydık. Yani şöyle söyleyeyim, 500 kilometre bir yol gibi düşün. Krakow'dan Poznan'a gittik. Poznan'ın içinde gezdik. Poznan'dan da buraya kadar geldik. Burada yakmış olduğu bir yakıt. Şöyle bir durum oluyor. Mesela tren tabii ki Avrupa'nın her yerinde ulaşım sağlayabiliyorsun. Biz trenle Krakow'dan Poznan'a gitseydik 70-80 mi demişti Ege? 80 zloty falan diyor, 800 TL. Biz 5 kişi döndük bir de, öyle düşünün. Şu an 3 kişiyiz ama 5 kişi zaten 400 zloty gidecekti. 400 de oradan hani git gel derken şu an biz 300 zloty yakıt yakmışız ama git gel deseydik zaten 800 yakacaktı. O yüzden araba kiralamak bize mantıklı gelmişti ki canımız sıkıldı AVM'ye gittik. Canımız sıkıldı şey yaptık. Yani bizim için gayet mantıklı oldu diye düşünüyorum. Sadece arabada şöyle, onu da videoda söyledim mi hatırlamıyorum. Bugün 12. günüm falan burada. Türkiye'den gelip full sigortasız bir araba alacaksanız konsolosluktan onaylı bir ehliyet onayı istiyorlar. Artık ne tam olarak bilmiyorum. Onu bilenler yazsın. Onu almadığım için bana komple kaskolu araba yapmak istedi. Ben Seat Arona yapmıştım. Seat Arona'dan komple kaskolu araba yerine bu üst sınıf araba olan Jeep'i verdi işte. Aklınızda olsun. Ama full kaskolu oldu. En azından kafanız rahat olmuş oldu. 14 güne 25 verdik. Yani kaç lira yapar günlüğü? 1800 falan mı yapıyor? Tam 1785. Yani günlüğü 1800 TL yapıyor. Ama işte böyle 5 kişiye 3 kişiye böldüğünde gayet mantıklı oluyor. Ben artık hızımı 130'a sabitledim. 140 gitmeyeceğim çünkü çok rüzgar sesi var. Hakikaten beni psikolojik olarak yoruyor yol sesi de dahi. Şu an bile bağıra bağıra konuşuyorum. 130'da gideceğim. Hız sınırı 110'a düşmüş zaten burada. Ne alaka? Bir de şunu söyleyeyim size. Mesela hızım 120 ya. Hani çok 160-170 de gitmiyorum mesela. Volkswagen'in Mild Hybrid'i ayağını gazdan çekince rampa aşağı bulunca direkt kapatıyor. Bak çektim ayağımı, şarjım da %80'e getirdi, otobanda doldurdu. Kapamıyor abi asla. 80'in altında falan kapatabiliyor kontağı. Yok bak basmıyorum. Hızlanayım bari, çok yavaşladık. Adaptif cruise kontrol bir de yüksek hız aldığında araba inanılmaz bağırttırarak hızlanıyor. Hiç tam gaz yapmadım ya. Yapsam da gitmiyor zaten. Tekrar deneyeceğim. İleride yol yapımı var sanırım. Adaptif cruise kontrol. Klimayı da kapatayım. Nerede? Kapattım. Bak bunu da kapattım. Atmıyor abi boşa. At işte burada süzüleyim. Ne gaza basıyorum ne elektrik tüketen bir şey var. Şarjım full. Yok.
Basıp çekeyim. Yok, çok denedim, yapmıyor. Sanırım 90'ın altında atıyor. Tekrar deneyelim. Aynen. 90'ın üstünde asla kapatmıyor arabayı. Saçma. Kapat abi 140-150'de ya. Sana ne? Rampa aşağı buldum, akıtacağım. Ama yapmıyor. Sebebini inanın bilmiyorum. Volkswagen ben biliyorum çünkü benim ilk çıkan arkadaşım 150-160'da adam Pozantı rampasını bir iniyor. Araba sıfır şeyde süzülerek gidiyor. Bu 90 olacak da kapatacak. Saçma sapan işler. Bu arada şunu yeni fark ettim. Yansıma yapıyor zannettim. Abi kaput nasıl sallanıyor? Tabii gimbal bunu düzeltiyor olabilir ama 120 ile gidiyorum, kaput sallanıyor. Lan bu açık mı acaba? Bir yerde durup kontrol edeceğim, haberiniz olsun. Bu çok sallanıyor. Baksana, yanlış mı görüyorum? Açılacak gibi böyle. Haksız mıyım?
Yani yansıma olması.
Yok be, sallanıyor. Ne buldum? Abi bu uçmasında kim uçsun? Şuna bak. Açık değilmiş ama bayağı sallanıyor. Bu işi de hallettik. En azından içimiz rahat. Tabii tüm arabaya mal etmek doğru bir şey değil ama hayvan gibi çarpmama rağmen kaput kenarlardan elimle bile çok sallanıyordu. Şu an 120'de yine sallana sallana gidiyor. <laughs> Biraz da etraftan size bahsedeyim. Etraf bildiğiniz böyle İç Anadolu Bozkır'ı düşünün düzlük olarak, Konya gibi ama onun yeşili. Bayağı bir tarlasal, yani bayağı bir traktör, mraktör, tarla. Dinlenme tesisinde duruyorsun, tezek falan kokuyor yani, böyle hayvancılık, tarım bence yapıyorlar bayağı burada. Menzilimiz hala 640. Şarjı da %70'in üstünü doldurmuyor zaten hiç şeyi. 20'nin de altına indirmiyor. Orada gezinip duruyor. Bu kadar kullanmaya batarya dayanmaz. Ama yani bu araba mild hibrit ama yani tam mild değil, böyle yarım mild. İlk çıkan teknoloji mi artık bilmiyorum. 90'ın altına geçmeden sonra kontağı kapatmadıktan sonra neye yarayacak? Bak şurası rampa aşağı. Çat cancel deyip kapatacaktım, gidecektik ama gidemiyorum. Araba yavaşlıyor. Çünkü niye kontağı kapatmıyor? Mesela burada da yavşaklar var arkadaşlar. Yavşak önüme geçti. Bak şimdi tam videoda kaydettim bunu. Halbuki sağında yeri de vardı. Tam diyecektim ki sağda otobanı çok güzel yapmışlar. Sağda yer var. Sağdan çıkan önüne kırmıyor diyecektim. Adam kırdı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere navigasyonumuz artı 10 dakika diyor. Ben de biraz hava alsın, camımı açayım. Bir trafik var. Burada herkes solda duruyor arkadaşlar. Birisi böyle sola makas atsın sağdan, sağ boşken herkes böyle domino gibi frene asılıyor. Biz de şu an full elektrikle gidiyoruz. Çalıştırdı tam elektrikle gidiyoruz derken. Ya bir kilometre gidemiyor bile ama en azından ilk kalkışta destek vermesi yakıtı azaltıyordur. Adaptif cruise kontrolü 60 yapalım. Sağ şerit akıyor abi. Polonya'daysanız. Ama bak şeyi çok konforsuz ya. Sen mesela İrem konforlu hissediyor musun? Ama bir anda fren yapıyor değil mi? Şu an kendi yapıyor.
Aynen.
Ben yapmıyorum. Bir anda da böyle bağırarak hızlanıyor adaptif cruise kontrolde. Bir de şeyi çok hissettiriyorsun. Mesela elektriğe geçti ya, şu an kapattı ya motoru. Güm diye çalıştırıyor bak. Güm diyor.
Şeyde de bir böyle irkiliyor insan. Elektrikle giderken ona geçişte. Hadi bu bir nebze kabul edilebilir. Hani öyle aşırı deprem olacak şekilde değil ama ya mesela çok agresif. Gaz fren, gaz fren, gaz fren. Ama bayağı araba eledik. Şimdi Mert diyeceksin ki bu arabanın hiç mi güzel bir yanı yok? Arkadaşlar araba geniş. Genişliği çok iyi. Aslında donanımları da dolu. Adaptif cruise kontrol var. Kötü yani rahatsız edici çalışıyor ama sonuç olarak var. Otomatik uzun kısa far perdeleme yapmıyor ama otomatik uzun kısa var. Şerit takibi böyle şeridi ortalayıp bir dakika gitmiyor. Bir tane tutturup sonra bağırıyor ama var. Tabela tanıma var. CarPlay var. Kablosuz CarPlay var. Hayalet böyle wow değil ama var. Hayaleti bence artık sonuna kadar keşfettim. Onu da bir göstereyim. Şimdi bunda şöyle menü var. Bu bizim normal temamız. Bu temayı kenara küçültüp işte bu bilgileri falan getirebiliyorsun. Şöyle bir menüsü var. Hani böyle hepsini bir bir gösterebildiğin menü var. Bir de şunu keşfettim az önce. Bu menüdeyken değil, şu menüdeyken şuna basılı tutarsan da böyle dijital salak saçma bir şey oluyor. Yani yandaki devir ve şey gidiyor aslında, bomboş karanlık bir şey oluyor. Bunu geri eskiye çevirelim. Bir de mesela şu bence hiç kullanışlı değil. Düşünsene mille şeyi hemen değiştirebiliyorsun. Ama yaşlı babamız, amcamız falan, annemiz eli basınca bulamaz yani. Menüden zor yapacaksın. Bu basit değişmesi gereken bir şey değil. Yani tutup İngiltere'ye gitmiyoruz bir anda ya da tutup Amerika'ya gitmiyoruz. Yani bu zor olmalı. Trafikte güzel gidiyor. Ha şöyle devri göstereyim mesela. Şimdi kapattı motoru. Hemen çalıştırdı. Çok canı yok ya. Biz geldik sayılır. Trafikte birazdan biter. Sağ şerit ilerliyor zaten. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Varşova'ya geldik. Arabadakiler uyuduğu için böyle konuşuyorum. Kusura bakmayın. Böyle Varşova'yı özleyen falan var ise uzun süre sonra ilk defa uzun binalar görmeye başladık zaten. Şimdi geldik bence. Burada ben videoyu kapatayım. Ayrıntıları yürürken çekeyim. 7 litreyle geldik. Evet arkadaşlar, bir Polonya'nın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Birazdan arabaya gidip teslim edeceğiz. Bir aksilik olmadı şu ana kadar. Yaklaşık 13 gün sürdü. Burada aslında iki sebeple gelmiştik. Bir minik kargolarım vardı, onları sipariş ettim. İkincisi de bir ufak bir evlilik teklifimiz oldu. Dolayısıyla Polonya'mız artık başarıyla tamamlandı. Bizim için gitme vakti. Burada yemek çok pahalı diyemem. Ucuz Türk dışarıda yediğinizde. Marketler ucuz. Kıyafetler indirimli. TK Maxx, Trabzon, Kastamonu, MAXX TK Maxx bulursanız uygun. Diğer türlü daha da pahalı diyebilirim. Otopark biraz mesele. Otoparklı bir yerde kalmayı planlarsanız daha iyi olur. Yollar güzeldi. Hava sürekli ilk hafta yağmurluydu. Şimdi güzel, geceleri soğuk oluyor. Yani Polonya'ya gelenler ne tavsiye edebilirim? Bol bol gezecek yeriniz var. Uyguna bir şey almak istiyorsanız elektronik falan da o kadar uygun değil ama Uyguna bir şey almak isteyenler için o kıyafetler uygun. Zaten bol bol gezecek tarihi yerler var. Alışveriş falan yapmak istiyorsanız Dubai'ye gitmeniz en mantıklısı. Görüşmek üzere. Arabamızda ortalama 7 litre yakmış arkadaşlar. 1850 kilometrede yol yapmışız. Yakıt da pahalı bu arada. Bizim video izlediğiniz tarih nedir bilemiyorum ama bizim ülkemizde yakıt şu anda 45 TL iken burada 56-57 liraları bile gördüğümüz oldu. Hatta bir ara 7'leri gördük. Yani 58-59 TL'ler vardı. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Umarım keyifli bir vlog olmuştur sizler için. Kendinize iyi bakın.